Ben bir ballasım.
Ananı sikeyim.
Değil mi, öyle mi başlıyor?
Ben bir ballasım.
Nasıl bildim ama? Oğlum niye ATV'yle içeri giriyorsun?
Niye girmeyeyim?
Deli misin amına koyayım?
Dükkan benim, orayı da claimledim.
<laughs> Tamam.
Gerçekten neyin kafası?
Yarramın kafası.
Gel yere gidelim ya.
Gideceğiz, uyuyacağız, işimiz
Vurma vurma, niye vuruyorsun kosmerim?
Keleş misin lan sen?
Evet. Kosmerimi koruyayım bari ben. Hani savunayım, bir şey yapayım. Adamı ezmesinler.
Evet.
Sonra
Yarrak başı olan sensin bu arada.
Ben asla
Saçını düzelt önce maymun.
Kelepçe almana gerek.
Seni de yerim ben. Masum cennet meleği seni.
Sen anca saçımı benzettiğin şeyi yersin.
Ah yerim. Yerim seni. Gerçekten harika masum bir orospu çocuğusun sen.
Siz de.
Sakin. Televizyonlardan haraç olarak almıştım o Switch'i. Aa, polis sıkıyor.
Altemur tabii, Altemur.
Uzaklaşır mısınız?
Şerif.
Arkadaşım sana ne oluyor?
Şu an o suçlu, farkında mısınız?
E ne yapayım?
Uzak.
Önemlinin sebebi nedir?
Üf, bir koku geldi.
Aha.
Sen öldün ki.
Sen bu arada.
Kim?
Buyurun kosmerim.
Sağa çeker misiniz?
Tabii çek.
Sağa çeker misiniz?
Çekeyim efendim.
Orası sağ mı?
Solmuş pardon. Altemur bak, akıllı ol. Aklından alırım.
Lil Keleş, senin amını yolunu sikerim.
Adımı söyleme, adımı söyleme.
Abim dur sen sarılayım.
Lil Keleş.
Niye söylemeyeyim?
Efendim buyurun benim.
Orospunun çocuğu.
Ne diyorsun lan oğlum, etraftaki korumaları görmüyor musun amına koyayım?
Balici ben senin numaranı alsam ya.
Tabii buyurun hemen diyorum. 0 ay 90.
Aa, Recep'in E'si var amına koyayım.
Hayır, Emine'nin E'si, Emine'nin.
Ejder dediğiniz kim Ejder? Polis olan mı?
Evet, o orospu çaldı arabayı.
Orospu evladı.
Ya Kaşar'ın oğlu nerede o?
O ejderin anasını sikin, yakalayın.
Agalarla kovalamaç. Veya herhangi bir şeyin var mı?
Yok. Ananı sikeyim.
Ay anam cene çok yanım yanım.
Bassana aptal orospu
Senin anana götten gireyim ay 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 keleş orospu keleş.
Ne yapacağını söyle.
Devam et anlatayım. Geriye çık bir anlatayım.
Keleşi vuracağız dedi. Duydum ki orospu çocuğu.
<laughs> Afi dedi seni vurmamız için 100 bin teklif etti. Ben 50, 60 binini kendim alayım, 40 bini sana vereyim.
Manyak mısın abi kendini?
Düz bastı, düz basıyor orospu çocuğu kaçacak.
Pit atacağım sana.
Oğlum bu beyaz banşı bizden mi? Beyaz banşı alo.
Dur dur, hayır hayır.
Kemerimizi bir takalım o zaman.
Oha oğlum ne hızlısın lan öyle, direkt kayboldu.
Hızlı bir araba lazım. Bu orospu çocuğu nereden buluyor bu kadar hızlı arabaları ya? Ne yapıyorsun lan sen?
Yanımda.
Tam önümde.
Senin ananı sikeyim, böyle bir infom var. Nerede adam? Nerede orospu çocuğu? Nerede adam?
Ananı tersini sikerim şimdi orospu çocuğu.
Bunları da bozduk, bunları da bozduk.
Amanin amanin. Bir sarışın bir esmer kızları.
Uçaklar iniş yapmamız lazım.
Ya ananı
Yaptım ben.
Amına edeceğim.
Ben iniyorum, ben iniyorum, ben iniyorum.
İniş yapın, iniş yapın.
Kanka bende hiçbir sıkıntı yok. Mermileri
TF Food'u basarken olur gibi. TF Food'una böyle girelim hadi.
Hani canım çok yanıyor, duramıyorum.
Adamlar R yaptı, yapacak bir şey yok.
Ananı sikeyim. Geçmiş olsun.
Arabaya bindirmiyorum.
Katlanabilir bongumu çıkardım.
Ska o ne amına koydum.
Orospu.
Sen de.
Ananı sikeyim.
Sanırım benden daha çok merak ediyorum. <laughs> Görüşürüz.
Mal amına koyayım.
Aha balık.
Bak şimdi hop orada.
Olsun dalgıç tüpü. Magemol'da satılıyor.
Magemol.
Sen beni bir çek.
Ananı yerim.
Ananı sikeyim.
Yok böyle devam ki. Çünkü ben kucağıma alayım.
Aa. Olay benim kucağım galiba.
Büyük ihtimal.
Bir şey diyorum amına koyayım. Niye götürüyorsun beni?
Gideceğim.
Adel ben de gideceğim. Ananı sikeyim.
Yaptım yaptım.
Oldu mu?
Oldu oldu. Belki sıkıştım.
Alamam var. Bay bay.
Gel beni al, beni al, beni al. Boğuluyoruz, boğuluyoruz. Boğuluyoruz, boğuluyoruz.
Alamam alamam.
Hacı Ahmet.
Ne?
Hacı Ahmet.
Hacı Ahmet mi?
Hayır.
Ne?
Evet.
Niye beğenemediniz mi?
Halis beyefendi.
Çok teşekkür ediyorum zınk.
Zınk.
Yat yere ananı sikmeyeyim senin kere.
Ben sevmiyorum süper.
Oh.
Oha.
İyi gidiyor vallahi, kafam çok iyi.
Neden, ne içtin?
Tuborg.
Gold mu red mi?
Evet oğlum. Ya geçen gittik unicorn'a, bana yapışıyorlar amına koyayım ya.
Ne diye?
Yok gel özel odaya girelim. Yok bilmem ne dedim hocam, ben Müslüman adarım.
Adarım.
Allah görür beni dedim. Hadi bismillah.
Bizim olan benim de.
<laughs> Bismillah diye giriyor.
Ananı sikeyim.
Dur ben bunu çözerim, bekle.
Ben kendim bir hafiflemiş hissediyorum.
Salak orospu çocuğu, inme arabadan.
Ananı sikeyim.
Balici.
Amına koyayım, çekilsenize.
Böyle bıçak kullanmayı nereden öğrendin?
Tamam, Tepsiyi koyayım yiyin hesabı
Sen abimden.
Ben ödüyorum.
Ananı sikeyim.
Yemek su verin, yemek su verin, yemek su verin, yemek su verin. Çabuk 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 çabuk.
Dur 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 dur.
Al al bende var al al.
Bayılıyorum, bayılıyorum. Kaç kaç.
Aman.
Arabadan in arabadan.
Arabadan in arabadan.
Gitme, gitme oraya gitme.
İnsene.
Çok zaman olmuyor mu?
Abla sen aman aman abla aman abla abla aman dokunma arabaya abla.
Senin ananı siktim ki. Onu sil, onu sil, onu sil, orospu çocuğu sil.
Alo Bali. Ne yapıyorsun?
İyi sen.
La o pila.
Ananı sikeyim opi.
Ananı Ya
Dene gel de bu arabayı almayayım de senin kafanı yarayım.
Bizim şarkı.
Senin açacağın şarkıyı.
Niye? Üzüm mü aldın?
Üzümlerim.
Komşuda pişer bize de düşer orospu çocuğu.
Ne oldu Gustavo?
Ne oluyor amına?
FETÖ'cüsün değil mi?
Dur gel
Ben malım beni sikin kombini. Pito hoş geldin.
Onun da neresinden kan alacağız?
Götünden kan alacağım.
O zaman El Kaide.
Sikeceğim şimdi sizin şu kız sevdanızı, gönderin şunları amına kodumun orospu çocukları ya.
Gel vereyim amına koydum.
Doğru diyor.
Sen hiç bu yatmadan önce Meryem Ana'ya dua ediyor musun Keleş, bana onu
Ediyorum ediyorum ediyorum.
Kaç kere ediyorsun?
Çekilin de şu çocukları fotoğrafını çekeyim.
Abi kaç Michael Michael abi 10 kere diyorum, kaçar mısın?
Günde kaç kere ediyorsun? 10 kere etmeyeceksin, 3 kere edeceksin. Bir kere de şu.
Evet anlamıyorum amına koyayım.
Lan ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun?
Lan şatfayı vermeseydin amına koyayım.
Direkt vur.
Ananın amı. Lan dur lan dur lan.
Bas bas.
Bas.
Görüşürüz, öptüm hepinizi.
Görüşürüz.
Rey özür dileriz.
Oğlum
Dua şöyle kardeşim. Eşhedü en la ilahe illallah. Muhammeden Resulullah.
İskele
İskele PD.
Ya bunun tillahını sikeyim, bu bizi nereden buldu?
Yapıştır yapıştır yapıştır. Ne yapıyorsun?
Sıkıyor sıkıyor, ne yapıyorsun?
Sıkma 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 lan!
Abi.
Öksür.
O çocuğu nasıl öksürüyor?
Kanka çok geç kaldınız. Ananı.
4 lastik tanesi 20 milyon olsa bir de bu arabayı çektirmek ananın amı.
Ananı sikeyim.
Pardon kanki, bilerek yaptım. Aferin. Oo hızlan, aferin hızlan koş. İstekli birazcık hadi, böyle olmaz. Engelleri aş, engelleri aş. Hayatta hep önüne engeller çıkacak dostum.
Aş engelleri.
Aşağı küçükken kaç yaşındaydın? Cevap ver.
2.
2 değildin. Küçüktün. Nereden hatırlıyorsun küçüktün? Bir de. Bilemedin, koş bir tur daha.
Hadi.
Çok küçüktün. Hayatta hep önüne engeller çıkabilir. Mesela <laughs> göster göster örneği.
Ben şu enayi meşinini bırakayım.
Bak hayatta engeller çıkabilir. Bu engelleri aşmalısın.
Bak aşamadım bak <laughs> gerizekalı.
<laughs> Aşamadın.
Ya Keleş senin o
gördüğüm en iyi oyuncu, ben bir daha ona faul yapmayı düşünmüyorum. Haaland da başka bir açıklamada bir kadına diyor ki
Ne anlatıyorsun? Ne anlatıyorsun? Orospu ne oğlum? Ne anlatıyorsun sabah sabah?
De işte Meksikanca konuşuyor sonuçta.
Meksikanca.
<laughs>
Görüşürüz kankam, kendine dikkat. Neyse siktir git amına.
Lan duyuyorum amcık, karşımdasın amına koyayım.
Aa dur lan dur, ben selam biliyorum şu kıza söyleyeyim. Şşş puta madre.
Ha.
Baba ananı yere bak.
Parası Anthony mi konuşuyor şu an o anasını siktimin evladı, sus lan orospu çocuğu. Ben konuşmuyorum.
Hangi aptal evladı çay içiyor lan? Şekerli olsun.
Minimum 2.
Bak soldaki konteynere B2.
Arkasından oynayacağız kanka.
Anthony yanlış anlama da seni kimse dinlemiyor. Bak.